Aslan ve yükselen burcu aslan olanlara geçiyoruz. Aslanlar da Jüpiter üçüncü evlerinde ilerliyor onların. Onlar da çok fazla iletişimde, çok aktif oldukları bir dönemdeler.
Aktifler.
Eğitimler alıyorlar. Yakın çevre seyahatlerinde keşfetmedikleri yerleri keşfediyorlar bu sene. Arka, e, kuzenler, komşularla beraber bir öncülük yaparak onlarla aktivitelerde bulunuyorlar.
Onlardan çok güzel destek alıyorlar.
Evet, ondan sonra ne oluyor? Aslanların e, sosyal medyada aktif oldukları bir iki bin on yedi e, yılı geçirecekler. iki bin on yedi yılının on bir Ekim'den sonra Jüpiter'in terazi burcuna, şey, e, Akrep burcuna geçmesiyle beraber de evlenmek isteyen, yuva kurmak isteyen aslan ve yükselen aslanlar varsa bu dönemden sonra güzel etkiler alacaksınız.
Çok güzel enerji. Çok şanslı olacaklar.
Yuva ko-, kurabilirsiniz, evlenebilirsiniz, yatırım yapabilirsiniz, ev alabilirsiniz.
Ev almak konusunda da çok şanslı olacaklar.
Evet, bir ev almak istiyordunuz, yatırım yapmak istiyordunuz.
Evet.
Bunları on bir Ekim'den sonra yapabilmeniz için güzel etkiler alacaksınız. Diğer, e,
Ama tabii ki şimdi ilişkilerle ilgili de çok önemli bir sınavları var aslanların. Bu kova aslan aksındaki tutulmalar onları direkt evlilik, ilişki anlamında etkilediği için evliliğinizin önemli bir testten geçeceğini söylemek <laughs> çok yanlış olmaz.
Satürn. O. Şimdi ilk önce bu on bir Şubat'ta başlıyor.
Evet.
Aslan Burcu'nda bir, e, ay tutulması olacak.
Yine sağlıklarına da çok dikkat etmelerini de söyleyelim. Çünkü genelde burcunuz üzerinde böyle tutulmalar olduğu zaman o stres ve günlük yaşamın karmaşası içerisinde vücut direnci düşebiliyor. Kalp bölgemizi korumaya, kalp sağlığına özellikle dikkat etmeleri lazım. Bunun için de düzenli egzersiz, çok yağlı yiyecekler tüketmemek, alkolü dengeli kullanmak da özellikle Şubat ve Ağustos aylarında o e, risk taşıyan rahatsızlıkların önüne geçecektir.
Çok güzel yorumladı. Aslanlar için on bir Şubat, yedi Ağustos ve yirmi bir Ağustos tarihleri ikili ilişkiler, ortaklıklar ve kendi hayatın, hayatlarındaki değişimler ve yeni başlangıçlar için çok önemli tarihler. yirmi altı Şubat'ta da balık baş, e, balık burcundaki güneş tutulmasıyla beraber, bu son tutulmayla beraber parasal konularda, e, partnerleriyle ortaklaşa yaptıkları işlerden gelir elde etmek adına da bir takım gelişmeler olabilir.
Hı hı. Hı hı. Güzel bir başlangıç olsun.
Sahip olmayı istedikleri konular varsa kredi anlaşmaları, sözleşmeleri gündeme gelebilir. Başkalarının da kaynaklarını kullanarak yeni bir takım şeylere sahip olabileceklerini düşünüyoruz ve hemen Başak